Bybit üzerinden K Y C transferi yapmak isteyen kullanıcılar için adım adım detaylı bir rehber hazırladık. Bu süreçte elimizde kimlik doğrulaması tamamlanmış bir hesabımız ve bu hesaba bağlı belirli miktarda U S D T'miz bulunmakta. K Y C bilgisini aktarmak istediğimiz yeni bir hesabımız da mevcut ve bu hesap FainEra referansı ile açılmış durumda. Aynı zamanda fonları geçici olarak aktarmak üzere kullanabileceğimiz bir ara hesabımız da mevcut. Şimdi bu işlemleri sırayla ve anlaşılır bir biçimde açıklayalım. Mevcut K Y C'li hesaptaki parayı başka bir hesaba aktarma. Öncelikle kimliği doğrulanmış hesabımızdaki U S D T bakiyesini ara hesaba aktarmamız gerekiyor. Bunun için ara hesaba giriş yapıyoruz ve sağ üst köşedeki Deposit seçeneğine tıklıyoruz. Açılan ekranda U S D T'yi seçiyoruz ve ağ olarak B E P yirmiyi tercih ediyoruz. Burada karşımıza çıkan B E P yirmi ağ adresini kopyalıyoruz. Şimdi K Y C'li hesabımıza geçiyoruz. Assets, Withdraw adımlarını izliyoruz. Para birimi olarak U S D T, ağ olarak B E P yirmi seçiyoruz. Kopyaladığımız B E P yirmi adresi alıcı adresi olarak yapıştırılıyor. Gönderilecek miktar çekildikten sonra Confirm butonuna tıklıyoruz. Ardından gelen e-posta ve Google Authenticator doğrulama adımlarını tamamlıyoruz. Bu işlemler sonrası K Y C'li hesaptaki bakiyemiz ara hesaba aktarılmış oluyor. Kısa bir süre sonra fonlar hedef hesaba ulaşıyor ve aktarım tamamlanmış oluyor. K Y C taşıma işlemi. Asıl işlem olan K Y C bilgisinin yeni hesaba aktarılmasına geçiyoruz. Bu işlem kimlik doğrulanması yapılmamış olan ve FainEra referansıyla açılan yeni bir hesaba yapılacaktır. Sağ üst köşede yer alan profil simgesine tıklıyoruz. Açılan menüde Verified sekmesine tıklıyoruz. Ardından Identity Transfer seçeneğine tıklıyoruz. Sistem bizden yüz doğrulaması yapmamızı isteyecektir. Facial Verification butonuna tıklayarak devam ediyoruz. Açılan yönergeleri onaylayarak Next diyoruz. Kamera doğrulaması için hazır olduğumuzu belirtilen I'm Ready butonuna tıklıyoruz ve yüz doğrulama işlemini tamamlıyoruz. Doğrulama işlemini başarıyla tamamladıktan sonra sistem bizi bir sonraki adıma yönlendirecek. Burada K Y C'nin aktarılacağı hesabın e-posta adresi soruluyor. Aktarım yapılacak hesabın e-posta adresi giriliyor ve Continue butonuna basılıyor. E-posta adresine gelen doğrulama kodu ilgili alana yazılarak işlem onaylanıyor. Bu noktada sistem bize önemli bir uyarı gösteriyor. Başarılı bir K Y C aktarımından sonra başka bir hesaba yeni bir transfer için yüz seksen gün beklememiz gerekecektir. Tüm bu adımları tamamladıktan sonra K Y C bilgisi başarıyla yeni hesaba aktarılmış oluyor. Bakiyeyi yeni K Y C'li hesaba aktarma. K Y C'yi taşıdığımız yeni hesaba artık fonlarımızı aktarmaya hazırız. Bu aşamada ara hesabımızı transfer ettiğimiz U S D T'yi geri bu yeni K Y C'li hesabımıza aktarıyoruz. Yeni K Y C'li hesaba giriş yapıyoruz. Sağ üst köşeden tekrar Deposit seçeneğine tıklıyoruz. U S D T ve B E P yirmi ağları seçiliyor ve bize sunulan B E P yirmi cüzdan adresini kopyalıyoruz. Ara hesaba geçiyoruz. Assets, Withdraw adımlarını takip ediyoruz. Para birimi olarak yine U S D T, ağ olarak B E P yirmi seçiliyor. Az önce kopyaladığımız K Y C'li hesabın B E P yirmi adresi bu alana yapıştırılıyor. Gönderilecek miktar kısmından All butonuna basarak tüm bakiyeyi seçiyoruz. Aşağıda yer alan komisyon ücretinin girilen miktardan düşülmesi ayarını seçiyoruz. Confirm ve ardından gelen ekranda Submit butonuna tıklıyoruz. E-posta ve Authenticator doğrulaması tekrar isteniyor ve tamamlandıktan sonra transfer gerçekleşiyor. Kısa bir süre sonra yeni K Y C'li hesaba U S D T başarılı bir şekilde ulaşıyor.